Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire Max oynuyoruz. Durun ilk önce arkadaşlar. Şunu bozulmuştu bu. Heh. Tamam, düzelttim. Oyun biraz kasıyor şu an. Bir kendine gelsin, ben videoyu başlatacağım. Ha, başladı arkadaşlar. Ya nereye giriyor? Neyse biz de bunu oynarız bir tane. Bir bakarız, olmazsa bunu oynarız. Benden bir hiç kimse yok arkadaşlar. Olmuşuz. Size çok teşekkür ederim bu arada. 239 abone kutlaması. Kutlaması yani 239 abone yaptığınız için çok sağ ol. Aha başlıyor. Aha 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 aha. Siber adadayız. Ana bu bir şey değil ki, normal. Basalım şöyle. Çiftliğe atlamayın. 30 rakibi. 50 kişi şu an hayatta. Bu arada bu Free Fire Max PUBG'nin çakma hali. Onun için özür dilerim. Annem PUBG'ye izin vermiyor. Ben de mecbur bunu oynuyorum. Demiştim ama size bu arada. Bir daha diyeyim dedim, haberleşeyim. O ileride çok güzel bir bot buldum. Silahlara bir geç. Şuna bakalım biz bir. Aha da burada. Al. Ulan hepsini al. Çok iyi değil ya bu. Şunlardan da alalım. Ya. Anam anam işaretlendi bura. Bas gitti rüzgar burada. Şöyle biraz şey yapalım. Şey yapalım şey. Şu araba aha. Anda düşman. Size ayağını al git rüzgar. Her zaman düşman olan yerlerde
Double kill.
öldürdük. Kalp şeyi ne ya?
Kurşun bitti. Şu adamları ezerek kendime kurşun toplayabilirim. Düşman var.
Triple kill.
Uy. Ne biçim silah çıktı lan bu. Şöyle al al. Kurşunları vardı. Bitti mi? Aha, hala kurşun alamadık. Anan. Hadi can.
Quadra kill.
Sen beni mi öldüreceksin oğlum? Uy. Kurşun da geldi. Bir mermi kurşun mu? Birilerini öldürmek lazım. Bu arada arkadaşlar hastayım. Biri geçmiş olsunuzu alırım. Hastayken bile iyi olmaya çalışıyorum sizin için. Videolar çekmek için. Burada bir adam var. Daha haritanın neresinde olduğumu bilmiyorum ben. Canavar kamyon. Çok güzel yerde buldum.
Dominating.
Tam özel bölgesinden. O şurada biri var.
Unstoppable.
İyi öldürdük ya. Tavayı boş ver zaten. Tavayı ne yapayım? Araba da hasarsız. Uy, orada kask var. PUBG kaskı. Hemen alalım.
Artık daha iyi kaskımız var. Biraz da tamir olalım. Heh. Tamam artık. Canlarımı da fullememe gerek yok. Zaten feci canımız var. Nerede şimdi bunlar? Bir hızlı bir giriş yapalım bunlara. Ya ne oluyor? Arkadaşlar dönüş şeyine bir şey oldu harbi, ben bir şey yapmadım. Güvenli bölgeden çıktım. Buralarda bir yerde düşman. Aynı düşman görüldü.
Rampage.
Da 31 kişi var lan. Heh. Şöyle binelim arabamıza ve gidelim. Canavar kamyon çünkü çok iyi bir araba. Yeşil bir yer gösteriyor oyun. Oraya basalım, arkada düşman var.
Killing spree. Killing spree. Killing spree.
Herkes bana beğeniyor. 10 kişi öldürmüşüz şu ana kadar. Bakalım kaç dakika olmuş? 8 dakika. Bu nasıl bir mantar? Fulledi bu mantar. Şurada da var.
Killing spree.
Neden hiç kimseden para çıkmıyor ben onu anlamadım. Güvenli bölge küçülmeye başlıyor. Şu ileride biri. Hayda bile. Bas gaza aşkım, bas gaza.
Killing spree.
Öldü. Ne biçim eşyada onlar. Görmüyor beni.
Killing spree.
Al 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 al. Bot hepsi bot. Son 9 kişi. <clears throat> Onlar kavga ederken ben buradan tabii ki de olmazsa olmazımı alayım. Bu ne? Ver hadi. Ne biçim şeylerim var.
Killing spree. Killing spree.
Güvenli bölge küçülüyor. Güvenli bölge küçülüyor arkadaşlar.
Killing spree.
Oyunu kazandık arkadaşlar.
Oyunu kazandık. Arkadaşlar, videomuz burada sonlanmıştır. Görüşürüz. Bay bay.